Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kesme çorba tarifi paylaşacağım. Malzemelerimiz ilettiği malzeme listesine göre tam 6 kişilik çorba çıkmakta. Öncelikle mercimeğimizi yıkayalım ve bir kapta iyice pişirelim. Ayrı bir tencerede erittiğimiz 1 yemek kaşığı tereyağımızın üzerine 1 yemek kaşığı salçamızı da ilave edip güzelce kavuralım. Önceden ısıttığımız 1,5-2 litreye yakın suyumuzu da tenceremize ilave edelim ve kaynama noktasına gelince kesme mantılarımızı suyumuzun içerisine atalım ve güzelce karıştıralım. Önceden pişirdiğimiz mercimeğimizi de güzelce yıkayalım ve siyah suyundan arındırıp çorbamızın içerisine dökelim. İyice kaynadıktan sonra tuzunu ve karabiberini arzu ederseniz de kırmızı biberini ekleyip karıştıralım. Çorbamızın altını kapatıp dinlendirmeye aldıktan sonra tereyağımızın içerisinde nanemizi eritelim ve naneli sosumuzu çorbamızın içerisine dökelim. Tıpkı yayla çorbasında yaptığınız gibi. Artık çorbamız hazır. Şimdi birkaç dakika daha dinlendirelim ve servis için bekleyelim. Mis gibi kokusu ve geleneksel lezzetiyle kesme mantı çorbamız hazır. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma üye olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.